Diyelim. Şimdi neden bu konuda Cenab-ı Hak kendi yarattığı halde, kendisi halk ettiği halde müminleri ve Müslümanları bu hususta niçin ikaz ediyor? Cenab-ı Hak bizim daima iyiliğimizi, hayrımızı ister. Allah müminlerin salahını ister, müminlerin felahını ister, müminlerin saadetini ister. Ha, bir kere Cenab-ı Hakk'ın bu emrinde, hükmünde bizim mutlaka lehimize bir tecelli var. Huzurumuzu istiyor Cenab-ı Hak. Saadetimizi istiyor Cenab-ı Hak. Cennete gitmemizi Rabbimiz istiyor. Temelde Rabbimizin maksadı, gayesi bu. Bunda hiç şüphe yok. Ama bunu temin için bizi bu hususta uyanık olmaya, uyanık bulunmaya davet ediyor. El-Yahud ve Nasara. Ne olmuş? Efendiler, <clears throat> Yahud dediğimiz, Yahudiler hepimizin bildiği gibi, Allahu Teala'nın kitabında, bakın başka bir yerde söylemiyorum, Allah'ın kitabı ki kıyamete kadar değişmesi, değişime uğraması mümkün değil. Kimsenin bozmaya gücü yetmeyeceği açıkça ifade edilmiş. Yahudiler Allah'ın Kur'an'ında, kitabında yeryüzündeki insanların beşeriyet dediğimiz ırkı, rengi, soyu, sopu ne olursa olsun ayırmıyor. İnsanların içinde, beşeriyetin içinde, insaniyetin, insanlığın içinde ebediyen rahmetinden kovduğu, cennetinden kovduğu, lanet ettiği, lanet altına aldığı bir tek kavim, bir tek toplum var. Kimdir? Yahudilerdir. Ayetle sabit. Kur'an'da olmasa bir şey söylemeye hakkımız yok. Her zaman bunu söylüyoruz. Acaba merak ettiniz mi? Neden Cenab-ı Hak bunlara lanet etmiştir? Hiç kimseye lanet etmemiş de neden Yahudilere Rabbim lanet etmiştir? Düşünmeniz lazım. Zihninizi acaba bu konuda beş dakika yordunuz mu? Neyse ben sizi yormayayım, hemen ifade edeyim. Bunun bir tek sebebi var. Çok, çok, çok daha ama en ciddi, en mühim sebebi şu. Allahu Teala yeryüzüne gönderdiği peygamberlerin hemen çoğunluğunu veya tamamını bunlara gönder, Yahudilere gönder. Yüz tane peygamber göndermişse Cenab-ı Hak Yahudilere, İsrailoğullarına mutlaka doksan dokuzunu öldürmüşler. Peygamber öldürmek. Yeryüzünde Yahudilerden başka peygamber öldüren kimse yok. İşte lanetin de sebebi bu. Aklınıza kalsın.
Allah'ın nebisini, Resulünü, peygamberini öldürmekten daha büyük cürüm düşünebilir misiniz? Mümkün değil. Çünkü yeryüzünde insanların içinde ve üzerinde Allah'ın kendisine en büyük nimet verdiği insanlar kimlerdir? Peygamberlerdir. Hani peygamberden daha üstün mertebe biliyor musunuz? Yoktur. Yeryüzünde Allah'ın kendisine, bakın ayetlerini gönderdiği, emanetlerini ilk mahremine aldığı, peygamber yaptığı, seçtiği bir insan peygamber. Peygamberden daha üstün bir insan olamaz. Allah'tan sonra peygamber. E siz kalkar da böyle bir peygamberi öldürürseniz Allahu Teala lanet etmez de ne der yani? Bundan daha büyük cürüm yok ki. Allah'ın da lanetten daha büyük cezası yok. Lanet demek ebediyen cennete giremeyecek. Bakın hadise bu. İşte bu cürmü, Allah'ın nebisini, Resulünü öldürebilecek bir cürüm işleyen bu kavim, kıyamete kadar Müslümanlara zararlı olabileceğinden dolayı Rabbim devamlı bu noktayı ikaz ediyor. Ne müthiş bir hadise.